Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kuduri'de teyemmüm bahsini okuyorduk. Birinci bölümünü bitirdik. İnşallah bugün teyemmüm bahsinin ikinci ve son bölümünü bitireceğiz. Teyemmüm anlattı. Şimdi geldiğimiz konu ve yenkuzu teyemmüme, teyemmümü bozar. Nasıl ki abdesti bozan şeyler var, teyemmümü de bozan şeyler var. Ne bozar? Küllü şeyin yenkuzul vuzu'e. Abdestte öğrendiğimiz, abdesti bozan hangi şeyler var ise, hangi şeyler abdesti bozuyorsa onlar da teyemmümü bozuyor. İşte helaya gitmek diyelim, vücudundan irinin çıkması diyelim. Yatmayı anlatmıştık, uyumayı anlatmıştık. Hangi şekilde uyunduğu vakitte, nasıl olduğu vakitte abdesti bozuyordu. İşte bayılmak, kusmak, böyle şeyler abdesti bozuyordu. Aynı şeyleri teyemmümü de bozuyor ve fazlalığı var. Fazla bir şey daha bozar. Daha ne bozar? وَيَنْقُضُهُ اَيْضًا. Yine teyemmüm bozar ne? Ru'yetul ma'i. Suyu görmek. Suyu görmek diyor şimdilik. Ben su gördüm. Her suyu görmek teyemmüm bozmaz. Ne zaman suyu görmek teyemmüm bozar? İzâ kadere alâ istimâlihi. Kişi onu kullanmaya güç yetirirse. Su var, dolapta kilitlenmiş. Suyu görmem abdest teyemmüm bozmaz. O suyu göreceğim ve onu kullanmaya gücüm olacak. Almaya gücüm olacak. Almaya gücüm yoksa sadece kuru bir suyu görmek bozmaz. İleride bir deniz görüyorum. Tamam da denize gidecek takatım yok, gücüm yok. Adam hastalanmış, yatıyor, oturuyor. Oturduğu yerde suyu görüyor, denizi görüyor, ulaşmış ama onu kullanmaya güç yetiremiyor. Böyle bir durumda o suyu görmek teyemmümü bozmaz. Teyemmümü bozan suyu görmek onu kullanmaya güç yetirdiği vakitte ancak bozabilir. Mesela evin içinde dışarıda suyun olduğunu fark ediyor. Fakat dışarıda düşman var. Dışarıda yırtıcı bir hayvan var, kurt var, köpek var. Senin suya gitmene mani oluyor. Çeşmeye gideceğim. Evin içindeyim. Çeşme dışarıda, köyde yaşıyor adam.
Hava soğuk veya hava sıcak neyse bilmediğim bir yer. Dışarıdan abdest alacağım ama alamıyorum. Su dışarıda, suyun aktığını görüyorum, çeşmeyi de görüyorum ama korkuyorum. Herhangi bir şey olabilir. Herhangi bir tanımadığım yabancı bir insan bana mani, engel olabilir. Yırtıcı bir hayvan bana zarar verebilir. Bu ne demektir? Suyu görüyorsun fakat o suyu kullanmaya güç yetiremiyorsun. Teyemmümü bozan su, onu kullanmaya güç yetirirsen böyle bir suyu gördüğün vakitte teyemmüm bozulur. Tamam. Şimdi geldik teyemmümü neyle alacağız? وَلَا يَجُوزُ teyemmumu. Teyemmüm asla caiz olmaz. İlla ancak olur. Neyle olur? Bi sa'idin tahirin. Ancak temiz bir toprakla olur. Suyu kullanırken suların kısımlarını okumuştuk. O suların tahir olması gerekiyor. Yani temiz olması gerekiyor. Toprağın da temiz olması gerekiyor. Toprağa bir tane hayvan necasetini işlemişse, pislemişse veya insan bir pisliği varsa veya alkol, içki, kan, irin varsa o toprakta, o toprak tahir değil. Her topraktan teyemmüm alınmaz. Said olacak, toprak olacak. Daha ne olacak? Önemli vasıf tahir. Tahir demek temizleyici demek. Tahir olması gerekiyor. Çünkü o temizleme aletidir toprak. Temizleme aleti olduğu için su gibidir. Su olmadığı için toprağı kullanıyoruz. O su yerine geçiyor. Nasıl ki suda temiz olma özelliğini arıyorsak suyun yerine geçen maddede de o özelliği aramak zorundayız. Tamam. Ne dedik? Evet. Şimdi şu var. Teyemmüm alıyoruz diyelim. İki yerden alabilirim. Teyemmüm farzı iki darp bir niyetti. Niyet ettim. İki kere vuruyorum ya. Birinci vurmada yüzüme sürüyordum. İkinci vurmada sağ ve sol elimden karşılıklı kolumu sıvazlıyordum diyelim. Bir yerden teyemmüm aldım. Daha sonra baktım. Orada başka tahir bir yer yok. Temiz bir yer yok. Geçiyorum. Başka bir bölgeye, o toprağın başka bölgesine geçiyorum. Geri kalanı orada alıyorum. Ne gibi? Yani burada normal bir evde de camide de aynısı olabilir. Çeşmenin bir yerden abdest aldın. Kapattın çeşmeyi diyelim. Geçtin öbür çeşmeye, şadırvanda. Öbür taraftan aldın. Yani illa başladığım bir yerde teyemmümü bitirmem gerekmiyor. Su gibi. Nasıl ki suyu farklı şekilde kullanabilirim abdest almakta.
Nehrin, denizin kenarındayım. Bir tarafta bir yerde yüzümü yıkadım. Geçtim öbür tarafta elimi yıkadım. Sonra başımı meshettim. Nasıl ki bunu farklı farklı yapma imkanım varsa teyemmümde de bunu farklı bir şekilde yapma imkanımız vardır. Ve yustahabbu. Şimdi şeyi söyleyecek. Şimdi tamam su yok. Teyemmüm alacağım. Sular kesiliyor Türkiye'de. Camide de kesilmiş, evde de kesilmiş. Suyun ne zaman geleceğini bilmiyorum. Öğle ile ikindi arasında 4-5 saat var. Belki gelir 5 saate kadar. Belki gelmez. Bir insanın böyle bir durumda nasıl hareket etmesi gerekiyor? Hemen su kesildi diye o fırsat bulup teyemmüm alsam olur mu? Yoksa ya bu su gelir. Bunlar zaten böyle kesiyorlar, çalışma var. İkindi olmadan bu su gelir. Ben ise ikindiye kadar bekleyeyim diyerek suyun beklememiz gerekiyor. Uygun olan böyle bir durumda nedir? Onu söyleyecek. Ve yustahabbu mustahaptır. Yani hoştur, güzeldir. Kim için? Limen la yecidul ma'e. Suyu bulamayan kişi için. Su aradım, suyu bulamadım. Bu kişi için hoştur, güzeldir. Nedir? Ne? Ve huve yercu en yecidehu fi ahiril vakti. Umut ediyor ki, düşünüyor ki vakit çıkmadan ben bu suyu bulurum. Bir insan böyle düşünüyorsa, saat 1'de öğlen olmuş, 5'te ikindi oluyor. 5 olmadan önce öğle namazının son vaktine kadar ben bu suyu bulurum diye düşünen bir kişiye müstahaptır, uygundur ne? En yuahhira salate ila ahiril vakti. Namazını son vakte kadar tehir etmesi, geciktirmesi uygundur. Ama adam böyle düşünmüyorsa, bu su gelmez kardeşim derse, bu kişi için müstahap değildir. Bu kişi vakit girdiği vakitte ne zaman isterse abdestini alabilir. Şimdi bu böyle ama fe in vecedel ma'a ve tevazza bihi ve salla, eğer böyle bir kişi bekliyor vakti, suyu bulursa onunla abdest alır ve namazını kılır. Ve illa teyemmeme, eğer son vakte kadar beklediği halde suyu bulamazsa buna yapacak bir şey yok, teyemmüm alır. Ve yusalli bi teyemmumihi ma şa'e minel farazi ve nevafil. O aldığı teyemmümle istediği kadar namaz, istediği kadar nafile kılabilir. Yani ben bir teyemmüm aldım, öğle namazı içindi. Teyemmüm aldım, öğle namazını kıldım. Araya ikindi girdi. Şimdi ben bunu öğlen için almıştım. Acaba ikindiyi kılabilir miyim? Acaba bununla nafile veya kaza namazı kılabilir miyim? Kılabilirsin. O aldığın teyemmümle ne istiyorsan hepsini kılabilirsin. Şimdi burada dedi ki suyu bulmayı ümit eden bir kişi Namazını son vakte kadar geciktirebilir. Tamam. Namazı geciktirmeye müsaade ediyor. Ne zaman? Suyu bulmayı arzu ediyorsa, suyu bulma imkanı var ise geciktirebilir. Bunun dışında ne çıkıyor? Geciktirmenin uygun olmadığı. Fakat başka bir geciktirme de var. Namaz vakti olmuş. Saat 12. Saatler geri alındı, doğru. Ben burada oturuyorum. Namaz olmuş 12'de. 2.30-3'te de ikindi olacak. 2,5-3 saat var. Namazı vaktinde kılmıyorum. Tek başımayım. Geciktiriyorum. Yarım saat geçti, bir saat geçti, 1,5 saat. Niye geciktiriyorum? Belki birisi gelir, onunla cemaat yaparız. Cemaat yapma, cemaatin çoğalma ihtimali var ise o namazı geciktirmekte mustahaptır. Yani illa oldu, hemen kılmak gerekmiyor. Vakit çıkmadan kılıyorsan kıl. Ama geciktirmenin bir sebebi olacak. O geciktirme ya ilimle meşgulsün, ders okuyoruz, vakit olmuş, niye namaz kılmıyoruz diyebilir bir insan. Yanlış bu. Yani kapat kitabı, namaz kılalım, tamam da yatsı oldu, arkası uzun. Hadi akşam oldu diye desek de yine yarım saat var diyelim. Yarım saat kala kılabilirsin. İlimle meşgul oluyorsan o vakit çıkmadan önce geciktirebilirsin. Çıkması zaten caizdir. O kabul edilecek bir şey değil. Bir de belki birkaç kişi daha cemaat gelir. Cemaatimiz var ama çoğalabilir cemaat. Ne kadar cemaat çoğalırsa o kadar da fazileti vardır. Cemaat çoğalma ihtimali var ise yine namazı geciktirmek hoştur, mustahaptır, güzeldir. Ve yusalli, onu okuduk. Ve yecuzu teyemmumu lissahihi. Bir misafir olan bir kişi var. Bir de misafir olmayan var. Yani bir seferde olan var, bir de seferde olmayan. Seferde olmayana sahih deniliyor. Sahih demek hasta olmayan demek, sağlam demek. Hasta olmayan da kullanılıyor. Burada misafir olmayan da kullanılıyor. Yani mukim diyoruz ya biz. Ben mukimim. Yani seferi değilim. Ve yecuzu et-teyemmum lis-sahihi fil Mısri. Bir adam şehrin içinde misafir değilim, mukimim, yerliyim, burada yaşıyorum. Şehrin içerisinde, köyün içerisinde, beldenin içerisinde teyemmüm yapabilir. Ne zaman? İzâ hazarat cenazetün. Bir cenaze var. Şehitliğe gittim. Cenaze namazı var.
Arkadaşımın cenazesi, kılmak istiyorum. Vel veliyyu gayruhu. O cenazenin sahibi de başka birisi, ben değilim. Yani ben cenazeye gidiyorum, cenazenin sahibi değilim. Cenazenin sahibi, velisi ne demek? Onun birinci derece yakınları demek. Anası, babası, oğlu demek. Birinci derece. Buna veli deniliyor. Hani veli nerede derler ya sana. Baba olmayınca bazen amca da veli oluyor. Ana olmayınca teyze veli oluyor. Bunlar velidir. Ben yani cenaze kılacak olan kişi cenazenin velisi olmadığı halde bir cenazeye gidiyor. Fekhafe in iştegale bit tahareti. Tam da namaza duruluyor. Şimdi abdest almaya gideceğim. Ben alacağım, çıkacağım. Cenaze fevt edecek, kaçacak. Cenaze namazını kaçırma korkusu varsa, taharetten meşgul olduğu vakitte ve namazı kaçırma ihtimali varsa bu kişi için caizdir. Fe innehu yeteyemmeme ve yusalli. Bu kişi teyemmüm eder, namazını kılar. Çünkü cenazenin kazası var mı? Yani ben sonradan geldim, kılmadım. Hadi bir daha kılalım, kıldıralım diye bir şey var mı? Yok. Ne dedi burada? Velisi değilse dedi. Yani cenazenin sahibi gelmiş olsa, cenaze namazı kaçacak durumda olsa bile bu kişi gidecek, abdest alacak, teyemmüm almayacak. Niye? Çünkü bu kişi için bir daha cenaze namazı kılma imkanı var. Bu kişi gelir yanına bir daha kılar. Hatta kabre defnedilse bile, mezara konsa bile gider orada bir daha cenaze namazı kılar. Bunun böyle bir hakkı var. Hakkı olduğu için bunun için cenaze namazı kaçtı diye bir durum yok. Bekletiyorlar ya has ölüyü. Bunun akrabası geliyormuş diyorlar. Bekletiyorlar. Niye bekletiyorsun ki? Bu adam zaten yine bir daha kılabilir ki zaten. Velisi bu. Akraba için değil, velisi için diyoruz. Oğlu, kızı gelecekmiş, babası, anası gelecekmiş diyorlar ya. Bekletmenin bir anlamı yok. Bekletmek uygun değil. Bu kişi zaten fevt yok bunun için. Bu kişi bir daha kılma imkanı kılabilir. Başka yabancı olduğu vakitte bundan fevt edebilir, kaçabilir. Kaçmaması için gidiyor hemen yukarıda ne yapıyor? Teyemmüm alıyor, geçiyor. Abdestten meşgul olmuyor. Cenaze kaçmasın diye. Böyle bir durumda o kişiye teyemmüme müsaade var. Yine bunun gibi kime teyemmüm yapmaya müsaade var? Cenaze kaçmasından korktuğu için teyemmüm yapması caiz olduğu gibi وَكَذَٰلِكَ مَنْ حَضَرَ الْعِيدَ فَخَافَ اِنْ اشْتَغَلَ بِالطَّهَارَةِ اَنْ تَفُوتَهُ صَلَاةُ الْعِيدَيْنِ فَاِنَّهُ يَتَيَمَّمُ وَيُصَلِّ. Bayram namazına gittin. Bayram namazını kılacaksın. Bayram namazının kazası yok. Cuma namazının kazası var. Bayram namazının kazası yok. Tam bayram namazına yetiştin.
Bayram namazına kalkmışlar. Namaza duracaklar. 2 rekat. Helaya in, abdest al falan derken bayram namazı kaçacak. Bayram namazının kaçmasından korkuyorsa bir kişi, kılamayacağından korkuyorsa ki kazası yok, hemen orada teyemmüm alır. Teyemmüm alır orada. Su olmasına rağmen, helanın yanında olmasına rağmen teyemmüm alır. Çünkü teyemmüm daha hızlı. Abdest gibi değil. Ne yapar? Bayram namazını kılar. Burada illa bayram namazının hocası olacak, cemaat olacak diye bir ayrım ayrım yukarıdaki gibi yok. Fe innu yeteyemmemu ve yusalli. Teyemmüm alır ve namazını kılar. Ve in khâfe men şehidel cum'ate in iştegale bit tahareti. Eğer cuma namazına giden bir kişi cumanın kaçmasından korktuğu vakitte en tefutu salatul cum'ati lem yeteyemmem, teyemmüm almaz. Velakinnehu yetevazzu, abdest alacak. Aldım. Cuma kaçtı ama? Kaçsın. Cuma kaçınca ne oluyor? Fe in edrekel cum'ate, eğer cumaya yetişirse bu kişi sallaha, cumayı kılar. Ve illa, eğer cumaya yetişemezse salla zuhra erba'an. Cumayı kılamayan ne yapıyor? 4 rekat öğlen namazının farzını kılıyor. Yani onun yerine geçecek başka bir namaz var. Bu adam onun için abdest alacak. Teyemmüm değil. Teyemmüm ne zaman alınır? O namaz, cenaze namazı gibi, bayram namazı gibi kazası yoksa, onun yerine geçen başka bir namaz yoksa o zaman teyemmüm alır. Cuma'nın yerine var. Adam cumayı kılmadı bugün diyelim. Geçiyor öğle namazını kılıyor. Onu kapatan bir şey var. Ve kezalike yine inzâkale vaktu, vakit çok daralmış. Akşam namazı çok daraldı bir vakit. 1 saat 20 dakika. Çok daralmış. İçeriye girdi. 3-4 dakika var veya 2-3 dakika var diyelim. Abdest alsa namaz kaçacak. Bu kişi acaba teyemmüm mü alacak yoksa abdest mi alacak? Değil mi? Buna biz teyemmüm dersek herkes yolunu çok kolay bulur. Aa, zaten bunun yerine teyemmüm geliyormuş. Hiç inmeye, gitmeye, bir şey yapmaya gerek yok der. Ama öyle değil işte. Fehaşiye intevazza fatel vaktu. Abdest aldığı vakitte, abdestle meşgul olduğu vakitte namazın kaçmasından korkarsa lem yeteyemmem, teyemmüm almaz. Velakinnehu yetevazza'u ve yusalli, kılar faideten, onu kaza namazı olarak kılar. Ne yapacaktın? Kendini ona göre ayarlayacaktın yani. Öbürlerinde bir istisnai durum var. Özel durum var. Bunda böyle özel bir durum yok. Onu kaza olarak kılar. Yani teyemmümle meşgul olmaz. Mutlaka abdest alacak. Peki şimdi yukarıda mukim olan kişinin hallerinden bahsetti. Mukim olan kişi cenazeye giderse, bayram namazına giderse, cuma namazına giderse, vakit çıkmasından korkarsa. Şimdi misafirden bahsedecek.
Misafir demek 90 kilometre uzak, uzak, uzak bir yola giden demek. Neyle gidersen git. İstersen uçakla git. İster deveyle, ister arabayla git, ister yürüyerek git. Misafir olan kişi. Vel musafiru misafir. Misafirimiz buraya bir misafir giriyor ya. O misafir değil o. O da misafir tamam da burada kastedilen misafir, yanlış anlamayalım, sefere çıkan kişi. Yolculuğa çıkan kişi. Bu yolculuğa çıktığı yer Antalya'da olsa, sıcak memlekette olsa, otelde olsa fark etmez. 90 kilometre uzaklıktaki bir mesafeyi aşma niyetinde bulunarak yola çıkan kişi misafir. İzâ nesiyel mâ'e fî rahlihi. Suyunu eşyalarının yanında unutmuş. Arabada unutmuş. Hayvanda unutmuş. Namaz kılacak. Nerede benim eşyam? Aa, arabada kaldı suyum. Yanında yok. Misafir ya, eşyalarını taşıyor bineklerinde. Ya şimdi oradan nasıl gidip alayım ben onu? Arabada kaldı zaten. Arabada uzakta, hayvan da uzakta, bir yere bağladık. Namaz vakti geçecek. İzâ nesiyel mâ fî rahlihi ba'de zâlike fil vakti ev ba'dehu. Neydi burada? Feteyemmeme teyemmüm alır. Ve salla. Bir saniye şuradan da açayım. Nerede? Evet. Vel musafir izâ nesiyel mâ fî rahli. Yükünün içinde unuttuğu vakitte unutuyor. Yani şu var, şöyle unutuyor. Yanlış anlamayalım burayı. Suyunun eşyaların içinde bir su olduğunu unutuyor. Suyu var. Ama orada su olduğunun farkında değil. Unutmuş. Aa, benim burada şu varmış der ya bir insan. Yani bu şekilde unutuyor. Yoksa unuttum, orada biliyorum, şu an gidemiyor anlamında değil. Eşyaların içerisinde bir su olduğunu fark etmemiş, unutmuş. Su arıyor. Ama halbuki su var yanında eşyasında ama farkında değil orada su olduğunu. Bu şekilde bir unutma meydana geliyor. Eşyaların yanında unutuyor. Unuttuğu için su yok. Öyle değil mi? Suyu bulamıyor. Feteyemmeme, teyemmüm alıyor. Vasalla namazı kılıyor. Namazı kıldıktan sonra sümme zekerel ma'e fil vakti. Vaktin içerisinde. O vaktin içerisinde yani namaz vakti daha çıkmamış. Öğleye kılmış. Teyemmümle almış. Namazı kıldıktan sonra teyemmümle aa benim eşyalarımda su vardı ya. Onu alsaydım diye hatırlıyor. Böyle bir durumda ne yapacak? Gidecek suyu alıp namazını bir daha mı kılacak? Yoksa bu şekilde teyemmüm almasıyla namazı geçerli midir? Suyunu hatırladığı vakitte.
Lem yu'id as-salate inde Ebi Hanife ve Muhammed rahimullah. İmam-ı Azam ve İmam Muhammed rahmetullahi aleyh buyuruyorlar ki namazını bir daha iade etmesine gerek yoktur diyorlar. Çünkü yani onu bilmek zorunda değil ki diyorlar. Bu adam yolcu zaten. Yani yolcu, dağınık, düşünceli, yorgun. İlla eşyasının içerisinde suyunu bilmek zorunda değildi. Böyle bir zorunluluğu olmadığı için bu bir mazurdur, mazeret sayılıyor. Anlaşıldı. Ama vakal Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf rahmetullahi aleyh diyor ki yu'iduha, namazını iade eder diyor. Çünkü misafirin eşyası misafirin eşyasında mutlaka su olur diyor. Çünkü bu adam yolcu diyor. Yolcu içecek edecek diyor. Yani bunu unutmasını ben mazur olarak kabul etmiyorum. Suyu vardır bunun diyor. Niye unutuyor diyor. Böyle bir şey yok diyor. Tabi İmam Ebu Yusuf bunu diyor. Burada tercih edilen görüş İmam-ı Azam ve İmam Muhammed'in görüşleridir. Şimdi nereye geldik? وَلَيْسَ عَلَى الْمُتَيَمِّمِ اِذَا لَمْ يَغْلِبْ عَلَى ظَنِّي اَنَّ بِقُرْبِهِ مَاءٌ. Şimdi adam su arıyor ya. Su aramak zorunda ya. Teyemmüm alabilmesi için. Önce bir araştıracaksın. Arayacaksın. Bakacaksın. Ondan sonra teyemmüm. Kafana göre burada su yoktur diyerek teyemmüm alınmaz. Onu söyleyecek. وَلَيْسَ عَلَى الْمُتَيَمِّمِ Teyemmüm alan kişiye gerekmez. Gerekli değildir. Ne? Ne vakitte? اِذَا لَمْ يَغْلِبْ عَلَى ظَنِّهِ. Onun zannına göre, yani zannı galip. Zannı galip demek ekser düşünce. Ekser düşüncesine göre enne bi kurbihi maun. Ekser düşüncesine göre yakınlarında su vardır. Yakınlarında su olduğu, yakınlarında su olduğu düşüncesi galip olan teyemmüm eden kişiye gerekmez ne? En yatlubel ma, su araması. Yani teyemmüm eden kişiye, teyemmüm eden kişiye gerekmez. Zannı galip olmadıkça, ekser zannı, yani %50'nin üzerinde burada su vardır zannı kendisinde yoksa eğer, %50'nin üzerinde düşünceye göre burada su yoktur zannı varsa kendisinde, böyle bir düşünceye kapılmışsa o kişiye gerekmez. Ne gerekmez? Su araması gerekmez. Niye su aramadın? Bu adama sorulduğu vakitte şu cevap vermek zorunda diyecek. Bana göre zaten ben duyduğuma, araştırdığıma göre Benim ekser zannıma göre, düşünceme göre buralarda su yokmuş. Yani illa gitmesi gerekmiyor. Böyle bir düşünce varsa kendisinde bu kişinin su araması gerekmiyor. Ne yapacak? Teyemmüm alacak. Fe in galebe ala zanni enne hunake maun. Eğer zannı galip, ekser galibine göre buralarda su olduğu zannı kendisine varsa bu durumda lem yecuz lehu en yetemmeme hatta yatlubahu. O suyu aramadıkça teyemmüm edemez. Önce arayacak. Çünkü zannı galibine göre su olduğu kanaatine gelmişti. Kanaatinde böyle bir şey varsa o zaman çık derler, ara derler. Tabi o aramanın mesafesi var yani. O mesafe içerisinde onu arayacak. Aradıktan sonra eğer gerçekten yoksa teyemmüm varsa o suyu alacak. Ve in kâne ma'a rafiqihi ma'un. Şimdi yolculukta gidiyoruz. İki kişiyiz. Bende su yok. Ama arkadaşımda var. Yanımdaki arkadaşımda. Ve in kâne ma'a rafiqihi, rafik arkadaşı, dostu demek. Arkadaşında ma'un su varsa talebehu minhu kable en yeteyemmeme. Arkadaşında su varsa ondan suyu ister. Ne zaman? Kable en yeteyemmeme. Teyemmüm almadan önce arkadaşım sende su var. Bana bu suyu verir misin? Der. Fe in mena'ahu minhu. O arkadaşı ondan men ederse, bana lazım kardeşim sana bu suyu veremem derse teyemmeme ve salle. Teyemmüm eder ve namazını kılar. Şimdi burada diyor ki arkadaşında su varsa arkadaşından suyu ister diyor. Suyu ister. O suyu vermezse o zaman ne yapar? Teyemmüm alır ve namazını kılar diyor. Burada İmam Ebu Yusuf'un farklı görüşü var. Diyor ki burada bir insan illa başkasından bir şey istemek zorunda değil diyor. Yani kendimde yoksa arkadaşımla var mı yok mu beni ilgilendirmez ki. Ona ben sormak zorunda değilim. Ona sormadan da teyemmüm alır. Ne yapar? Namazını kılar diyor. Veya İmam-ı Azam buyuruyor ki talep etmeden önce, istemeden önce teyemmüm alırsa bu caizdir diyor. İmam-ı Azam'ın görüşü budur. İmam-ı Azam diyor ki ondan arzu etmeden önce teyemmüm alıp namazını kılarsa bu caizdir diyor. Veya ondan su istiyorsun. İstedi diyelim.
O suyu değeri neyse değerinin dışındaki bir fiyat karşılığında sana vermek istiyor. Biz ona ne diyoruz? Fahiş fiyat diyoruz. Değeri 1 euro mu suyun diyelim. Ufak bir şişe. 2 euro istiyor senden. Ya benim 2 eurom var veririm demeyeceksin. Normalde bu istenilen fiyat normal dükkan piyasa hesabının üstündeki bir meblağdır bu. Fahiş fiyat. Yine ona vermiyorsun. Ne yapıyorsun? Teyemmüm alıyorsun. İlla onu almak zorunda değilsin. Normal değerinin dışında bir fiyat isterse o su yok hükmündedir. Tamam. Talep ediyorsun ama para karşılığında istiyor. Veyahut da su var. Yanımda su var. Başka suyum yok. Şimdi ben bu suyu içmeye kullanacağım. Suyu içmeye, ihtiyacımı gidermeye, yola gitmeye kullanacağım. Abdest almam gerekiyor. Abdestin yerine teyemmüm geçiyor. Ama su içmenin yerine başka bir şey geçmiyor. Ben bu suyu abdestte kullanırsam içmeye benim başka bir suyum yok. Hayatta kalmaya başka suyum yok. Öyleyse bu su yine yok hükmündedir. Ben bu suyu ben kendi içmeme kullanacağım. Kendi içmeme kullanacaksam bu su yanımda olmasına rağmen yok hükmündedir. Yine ne yapacağım? Teyemmüm alacağım. Tamam. Teyemmüm bahsi bu kadar. Bundan sonraki konumuz mesler üzerine mes. Önemli ve ciddi bir konu. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.